Bugün market sushisi deniyoruz. Sa- sarma da denemiştik. Bu arada YouTube'dan, öğrenen bilgi, YouTube'dan öğrendiğim bir bilgiye göre YouTube bir milyon izlenme başına toplam yüz yüz elli bin lira veriyormuş. Allah'ım, mister Beast'in vi- videoları kaç izleniyordu lan, dur. bir milyon, bir milyar üç yüz milyon izlenmesi var o adamın. Sos bile var ama. Arkadaşlar makas gerek var diyeceğim de bende var. Sushi gayet güzel duruyor. Yani ben zaten no- normalde de çok severim. Sapla. Oğlum tamam. Hepsi tek parça halindeymiş. Çıkar. Vallahi ben bence beğenmeyeceğim. Ulan çöpleri de inşallah kirli değildir bunun. Tamam şöyle. Evet arkadaşlar. Bana çatal lazım. Çatal alıp geliyorum. Geldim. Sosunu nereye dökeceğim? Herhalde buraya. Sushi da. Dur oğlum. Bu ne amına? Yan bu ya. Ay bu ne ya? Ay, şimdi tarafa bir şey dökülecek. Islak mendil de olabilir. Hayır hayır. Bu turşu galiba, ben turşularını hiç sevmem. Ben bir kere yedim turşu. Bunu açmakla kim uğraşacak? Şey lan. Biz arkadaşlar biz yemeğimizin tadına varacağız. Normalde hiç kimse bunu beğenmez ama ben aç olduğum zaman her şeyi yiyebilecek biri olduğum için ben yerim bunu. Bence başka insanlar bunu beğenmez. Bildiğin sushi, daha ne bekliyorsun? Bu nasıl açılacak ya?
Ne oldu? Kırdım mı ben bunu amına? Kırmış lan. Herhalde direkt dökeceğim yani. Döküp batırıp yiyoruz değil mi? Öyleydi yani. Evet, öyle olması lazım. Döktüm kanka. Hepsini dök. Ben bence çok yanlış işler yapıyorum ama. Etrafı batırırsam zaten kötü olur sonum, biliyorsunuz arkadaşlar. Hayda bak. Tam açmak lazım soya sosunun yerine. Bunun şarjı bitti herhalde. Bir saattir ben ne konuşuyorum siz duymadınız ama ya. Öf, böyle olmaz ki ya. Evine çekildi. Ben diğer mikrofonu alıp geleyim. Evet arkadaşlar, diğer mikrofonumla geldim. Ben şahsen beğendim. Oh, kalbimi ağrıttı. O gerçekten o noodle'ı yedikten sonra beni de hıçkırık tuttu.
Aa, hmm, kuzum ya. Oh. Çok güzel ama hemen bitti. yüz seksen dokuz lira mı? Değer. Ben her gün sushi'ye gittiğimde altı tane sushi yiyeceğim diye yedi yüz dokuz vereceğim ya. Bunu veririm, iki üç tane bunları alıp daha iyi. Bitti arkadaşlar. Hmm. Puanını gelecek olursak ee, onda on. Burada da çubukları var. Ama ben çubukla yemeği hiç beceremediğim için. Sesin zaten çok iyi geldiğini biliyorum. Mikrofon çok iyi. Bu nasıl tutuluyor ya? Şöyle mi? Böyle. Aha buldum. Şöyle arkadaşlar. Uuu. Ee, parmağım sıkıştı. Sushi işini hiç beceremiyorum ya. Nasıl olacak? Şu parmakla sıkışacak. Bir dakika. Ne oluyor? Telefonum kapandı. Bir daha bana arayacağım kanka ben, sen açacaksın onu ya. Lan annemler nerede gerçekten? Aradım açmadılar. En son aşağı gideceğim dedi. Bakayım aşağı. Y- yükseklik korkusu olanlardan pardon bu arada. Ee, korkabilirsiniz. Ben şu camdan aşağı bakacağım. Belki annemlerin odasından bakmam lazım. Evet, etrafı toparladım. Bu videonun sana bu kadardı. Bir sonraki videomu az çok biliyorum yani. Birazcık rahatsız olacaksınız o videoda. Rahatsız etme videosu. O zaman bye bye bye. Bye bye bye. Bye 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 bye. Sür deyip bir kapatalım. Sür.